Efendim Gamze ile Uluorta programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sağlık üzerine konuşacağız. Ülkemizde ve dünyada çok fazla yaygınlaşan bir hastalık üzerine konuşacağız. Aslında kadınları daha fazla ilgilendiren bir hastalık. Aslında her iki cinsiyeti de ilgilendiren bir hastalık. Ama çok fazla dile gelmeyen bir hastalık üzerine konuşacağız. Kondüloma yani genital siğil hastalığı. Yanımda genel cerrahi uzmanı operatör doktor Nursen Kartal hanımefendi var. Önce kendisini bir tanıyalım. Nursen Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben genel cerrahi uzmanıyım. Ankara Üniversitesi'nden mezunum, tıp fakültesinden. İhtisasımı İstanbul'da yaptım. Ee, şu an İstanbul'da serbest hekim olarak çalışıyorum.
Hı hı. Nursen Hanım, kondüloma yani genital siğil ikisi de aynı terim midir, aynı şey demek midir ve bu hastalık nedir?
Evet, e, kondüloma yani genital siğil aynı şeydir. E, İnsan papilloma virüsünün yol açtığı e, deride lezyonlarla seyreden bir hastalıktır. Cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır.
Tamamen cinsel yolla mı? yüzde doksan beş oranında cinsel yolla bulaşan.
Düşük bir oranda başka yollarla da bulaşabilir ama kontak yolla bulaşır. Yani bir sürtünme, bir deriye temas gerekir veya mukozaya.
Hı hı.
Yani deride ve mukozada, yani, yani anüste, genital bölgede, ciltte, ağız içinde lezyonlarla yani oluşumlarla seyreden bir hastalıktır.
Bu hastalık e, bir virüs aslında, H P V virüsü. Bu e, önceden genetik olarak var olan, vücutta var olan bir virüs değil. Sonradan dediğiniz gibi kontak yoluyla, temas yoluyla geçen bir virüs ve sadece rahim bölgesinde hastalık yapan bir virüs, değil mi?
E, Şimdi kadında da erkekte de e, hastalık yapıyor. E, Vücuda girdiği zaman e, ciltte yani genital bölgede e, yerleştiği yerde e, bağışıklığın durumuna göre e, çeşitli oluşumlara yol açıyor. Siğillere yol açıyor. Kadında, e, kadındaki durumu farklı. Kadında cinsel yolla rahim ağzına da yerleşebiliyor. Kadında siğil yapmadan rahim ağzında da rastlayabiliyoruz. Rahim ağzı kanseri veya rahim ağzında kanserojen değişikliklerle de karşımıza çıkabiliyor kadınlarda.
Peki neye göre siğil oluşumu oluyor hocam? Yani mesela hani çok kötüsü siğil oluşturur. Hani bunların zaten dereceleri var sanırım. Çok yüksek risk, riskli, orta riskli ve düşük riskli olarak.
Evet, şimdi evet,
Siğil oluşturan yüksek riskli olan mıdır ya da değişiyor mu, fark ediyor mu? Bunu dinleyebilir miyim?
tabii. Şimdi human papilloma virüsünün yaklaşık iki yüz çeşidi vardır. Her senede yeni tipler eklenmekte bu çeşitlere, tiplere. Bunlar e, çok sayıda geniş bir aile o D N A virüsleridir. E, deri ve mukozalarda, deri de ve mukozalarda e, siğil yapan e, bir, iki, dört, yedi, yirmi yedi, kırk beş, altmış beş e, numaralı gibi tipleri yaparlar.
Hangisi siğil yapıyor mesela? Tehlikeli olan mı?
E, özellikle genitalde tekrarlayan siğillere yol açanlarda altı ve on birinci tipleridir, daha sıktır.
Yani e, riskli olan mıdır?
Hı. Bunlar daha masum siğillerdir.
Daha masum.
Tip on altı ve on sekiz ise e, rahim ağzı kanserinde daha çok görülen tiplerdir.
Hocam ben anladığım kadarıyla söyleyeyim, siz yanlış bir şey söylersen beni uyarın. Yüksek riskli olanlar aslında hiç siğil oluşturmadan rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. Siğil oluşturmadan. Siğil, oluştur, e, siğil oluştuğu zaman özellikle de sürekli sık sık tekrar eden siğiller daha hafif, daha düşük riskli masum siğiller. E, H P V diyorsunuz.
Evet, ama böyle bir çok e, kesin bir yargıya varamayız burada.
Hı hı.
E, genel olarak e, virüslerin davranış tarzına bağlı bu.
Hı hı.
Bir de kişinin bağışıklık sistemine de bağlı virüsün nasıl e, davranacağı. E, bazen virüsü alıyoruz çünkü hiçbir e, şey oluşmadan vücudumuz onu elimine edebiliyor. Bağışıklığımız güçlüyse.
Bağışıklıkla bir bağlantısı var yani hastalığın.
Tabii, tabii. Viral hastalıklarda tabii.
Bağışıklığımız güçlü ve kuvvetli ise bu hastalığı yenmemiz mi diyeyim, vücudumuzdan atmamız mı diyeyim?
Hastalık oluşmadan atabiliriz.
Hı hı, tamam.
E, tip on altı on sekiz ama e, anüs bölgesine, servikse yani e, rahim ağzına, e, vulvaya, vajinal bölgeye yerleşebiliyor. E, erkeklerde de
Siğil olarak değil, siğil olarak mı bahsediyorsunuz hocam şu an?
siğil oluştura, oluşturabilir ya da oluşturmayabilir.
Hı. Değişiyor.
Evet, erkeklerde de e, yani genital bölgeye e, yerleşebiliyor. E, bunlar yani H P V kaynaklı bir kanser oluştuysa daha çok bu tipler sorumlu bundan.
Hı hı. Peki kansere çevirme süresi var mı belli bir süre? Mesela vücut, pardon, virüs vücuda girdikten sonra e, artık bir hastalık oluşturmaya başlıyor değil mi? Ve ne kadar sürede e, bu hastalığı görebiliriz? Yani simir testi yapılıyor bildiğim kadarıyla hastalığın var olup olmadığını ortaya koyabilmek için. Mesela virüs benim vücuduma girdi. Bunu simir testini ne zaman yaptırırsam e, orada H P V virüsü var olarak çıkar.
Şimdi şöyle, e, Virüs vücuda girdikten sonra belli bir kuluçka dönemi olabilir. E, yani iki ayla beş altı yıl arasında değişen bir kuluçka dönemi olabilir. Bazen virüsü alır kişi, e, bağışıklık sistemi güçlüdür, elimine eder veya aşılıdır, hiçbir şey olmaz. Bazen de siğil oluşur. Bazen de siğil oluşmadan direkt rahim ağzı kanseri gibi de karşımıza çıkabilir kadınlarda. Erkeklerde de e, lezyonlar oluşabilir, siğiller ya da direkt e, kanserojen tipiyle karşılaştıysa, bağışıklık sistemi de düşükse e, kanserle de e, karşımıza çıkabilir.
Kadınlarda kanser.
Bir kadında e, eğer cinsel olarak aktifse, e, cinsel olarak aktif hale geldikten yaklaşık altı ay sonra falan bir kadın doğum uzmanına giderek e, takiplerine başlaması gerekir.
Hı hı.
Çünkü cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu için e, her kadının zaten senede bir kere e, kont- rutin kontrollerini yaptırması gerekir.
Hı hı.
O ayrı bir mevzu. Yani e, kadınların işte meme kontrollerini, rahim ağzı kontrollerini rutin yaptırmaları gerek, gerekir zaten.
Hı hı.
Ve e, o sırada da e, eğer mesela partnerinde veya eşinde e, siğil olan e, kadın bunu doktoruna söylediği zaman e, zaten servikal simir alınıyor e, kontrole gidildiğinde.
Peki
H P V D N A testi aynı simir gibi bir test. Onunla da e, bir şey olup olmadığı saptanır. Bazen çünkü direkt kanser olarak karşımıza çıkabiliyor veya e, rahim ağzında kanserojen, prekanseröz değişikliklerle de karşımıza çıkabiliyor. Erkeklerde ise durum daha farklı. E, aynı şekilde diyelim ki e, bulaşıp bulaşmadığını anlamak için e, veya erkekte e, siğillerin ne olduğunu, menşeini, türünü, tipini
erkekler sadece taşıyıcı oluyor bu arada, değil mi?
değil.
Değil.
Erkeklerde de işte başta da dediğim gibi onlarda da penis civarında, e, genital bölgede e, kanser, kanser yapan lezyonlar da ortaya çıkabilir.
Ne kanseri?
Deri kanseri, yani e, human papilloma virüsünün e, prekanseröz lezyonlara yol açan tipleri erkeklerde de nadir de olsa yapabiliyor.
Deri kanseri. Çünkü kadınlarda rahim ağzı kanseri ama erkeklerde? Hı hı. Hı hı.
Erkeklerde de tiplendirmeyi aynı kadındaki gibi laboratuvarda e, sürüntüden veya doku parçalarından e, bakarak e, anlayabiliyoruz.
Hocam bu hastalık genetik bir hastalık değil. Tamamen virüse bağlı bir hastalık.
Veya ailevi faktörler de yer almıyor hastalıkta.
Evet, ailevi faktörler de yer almıyor.
Hı hı.
Peki vücuda girmesinde etkili sebepler nedir?
Riski artıran faktörler, e, kişinin birden fazla cinsel partnerinin olması, cinsel ilişkiye çok erken yaşlarda başlaması, E, sigara, alkol, e, uyku düzeni bozukluğu gibi alışkanlığının olması, e, çok uzun süre doğum kontrol hapı kullanmak örneğin, bu da rahim ağzındaki hücrelerin yapısını bozarak virüsün yerleşmesine, dolayısıyla da kanser riskinin artmasına yol açabilmekte. Bağışıklığı düşüren her çeşit stres gibi faktörler e, bu riski artırır.
Hocam geni, genital siğil dediğimiz ha- hastalık sadece kadınlarda var olan bir hastalık değil. Biraz da erkekler üzerinden konuşalım. Erkeklere bulaşma riski, taşıyıcılık riski nasıl bulaşıyor, onların tedavisi nedir ve onlar da nasıl hastalık yapıyor, bunları anlatabilir misiniz?
Tabii e, şimdi eşlerde, eşlerden birinde e, virüs veya işte kadında diyelim ki rahim ağzında değişiklikler, virüsün varlığı saptanınca e, onun o kişinin eşine bakmak gerekiyor. E, yani kapıp kapmadığını, virüsün vücudunda olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor. Bu da erkeklerde siğil yoluyla ortaya çıkıyor. Kanda tespiti yok çünkü. Kanda siğili tespit edemiyoruz.
Çok çok önemli bir noktaya değindiniz.
Pardon, kanda virüsü tespit edemiyoruz.
Hı hı.
O yüzden ancak lezyon ortaya çıktığında e, saptayabiliyoruz. Lezyonlardan da daha önce bahsettiğim gibi sürüntü erkekte varsa e, genital siğil, kadının rahim ağzını ve genital bölgesini inceliyoruz. Çünkü bulaşma e, korunsalar da e, mesela prezervatifle e, korunsa da insanlar e, cildin cilde e, sürtünmesiyle de o, olabilmektedir. O yüzden mutlaka eşini de kontrol etmek gerekiyor. Bunun için de e, erkekte kadından erkeğe bulaşıp bulaşmadığını anlamak için erkekteki siğilden bir sürüntü alıp, küçük bir doku örneği alıp laboratuvarda aynı kadındaki simir testi gibi dokunun e, incelenmesiyle virüsün tabii,
Ha, bu işlem yapılabiliyor mu? Mesela kimden kime bulaştı belirlenebiliyor yani eşlerde.
evet,
Güzel, bu güzel bir <laughs> yöntemmiş herkes açısından bence.
evet,
Çünkü bu virüs bir yerden geliyor ve yüzde doksan beş oranında cinsel yolla bulaşıyor.
tabii bula, bulaşıcılıkla, cinsel bulaş, bulaşıcılıkla geliyor. Yani yüzde doksan beş şöyle e, cinsel ilişkiyle bulaşıyor ama mutlaka virüs dış ortamda yaşayabilen bir virüs değil. Hani benim havlumu kullandı, havludan geçti falan diye çok şey yapamıyoruz.
Hı hı. Çok düşük bir ihtimal sanırım.
Örneğin şöyle, hani birisinden temasla, tensel temasla virüsü aldığımız zaman onu kendimiz vücudumuzun herhangi bir yerine de ekebiliyoruz ellerimizle.
Ama var gibi.
Yani gene yaşayan, yaşayan bir virüsü alıp vücudumuza yerleştirebiliyoruz.
Mesela ben mesela ağzımda ya da
İlla ki cinsel ilişkiye girmek şart mı sorusunun karşılığı böyle olabilir. Yani çoğunlukla cinsel ilişkiyle geçer ama kalanı da gene bir e, başka birinin e, virüsünü vücudundan, çünkü virüs canlı, dış ortamda canlı kalamıyor.
Şöyle olabilir mi mesela? Çünkü bu virüs hani genital bölgede evet çoğunlukla ama ağız kısmında da oluşabiliyor.
Tabii.
Ee, ama sadece siğil olarak mı bilmiyorum. Mesela yanak yanağı öptüğünde ya da öptüğünde de geçebilir mi diye sormak istiyorum.
Yok. Yok. Şimdi siğilin bulunduğu bölgeye e, değip de size e, değerse falan belki öyle şey olabilir.
Hı hı.
Yani çok e, zor ama hani vücutta canlı olarak iletilecek bir e, kontak alanı bulması lazım.
Yani hı hı. Hocam bu hastalıktan korunma yöntemi nedir? Aşı dedik az önce.
Evet.
Bir aşısı var. Aşı yaş aralığı kaç? Herkes aşı olabilir mi? Aşı bizi tamamen korur mu, kurtarır mı?
E, şöyle ki aşı zaten öneriyoruz gençlere, yani yirmi beş yaşına kadar, e, hadi diyelim otuz yani maksimum yapılması gerekiyor. Çünkü erken yaşta yapılması antikor oluşumunu, dolayısıyla da koruyuculuğu daha garantili hale getiriyor. Aşıyı tabii ki kadınlara da erkeklere de öneriyoruz. E, zaten pek çok ülkede, e, Avrupa'da, mesela Güney Kore'de e, bildiğim aşı, rutin aşı programına,
Norveç'te, Danimarka'da, Finlandiya'da e, ücretsiz olarak yapılıyor.
evet, evet, aşı programına alınmış, gençler aşılanıyor.
Hı hı.
E, o yüzden e, ülkemizde de var, ithal bir aşı var, Gardasil isimli. E, ama şu anda e, devlet tarafından uygulanmıyor. Yani devlet bizim aşı programımızdaki, hani rutin aşı programımızdaki e, aşılara dahil değil şu an için.
Hı hı. Simir testi yapılıyor. Ee, evet, devlette bildiğim kadarıyla.
Simir testi tabii. Tabii. Hı hı.
Ee, umarım aşı da bir an önce gelir.
Evet.
Rutin aşı aşı çizelgesine mi diyorsunuz bilmiyorum.
Evet. Hı hı. Evet, bu tabii kadınları da erkekleri de H P V'den koruyacaktır. H P V'nin toplumdan eradikasyonunu sağlar. Yani yok edilmesini, en azından bu hastalığın yol açtığı rahim ağzı kanseri açısından çok önemli.
Hı hı. Virüs, bu virüs. Peki hocam kondilomayı yani genital siğili olup olmadığını nasıl anlarız?
Şimdi zaten farklı bir oluşum ele geldiği zaman onu fark ederiz. Yani normalden farklı bir çıkıntı, bir pütür şeklinde, bazen böyle çok şekilsiz, bazen normal deride, kolda, bacakta, ellerde gördüğümüz siğillere benzer şekilde olabilir. Bazen düz olur, böyle bazen rengi değişik olur. Çok değişik şekillerde, formlarda görebiliriz. Tek olabilir, küçük düz bir yuvarlak bir oluşum gibi olabilir ama mutlaka bunlar deriden çıkıntılıdır. Bazen de çok sayıda olabilir. E, hatta e, mesela Buschke-Lowenstein tümörü dediğimiz e, Dev böyle karnabahar gibi, e, brokoli gibi büyüklükte e, şey veren, etrafa aşırı böyle dallanıp budaklanmış gibi bir görüntü veren e, oluşumlara da rastlayabiliyoruz. Tabii bunlar daha büyük cerrahi müdahaleyle çıkarılıyorlar. Eğer benim tavsiyem şu olacaktır e, izleyicilerimize, e, genital bölgesinde normalden farklı bir oluşum ele geldiğinde e, bazen insanlar bunları koparıyorlar veya jiletliyorlar. E, böyle bir müdahalede bulunmamak. E, çünkü böyle bir girişimde bulunulduğu zaman virüsün yayılmasına, daha çok lezyonlara da yol açabiliyoruz ve hastalığın ilerlemesine yol açabiliyoruz dolayısıyla.
Hı hı. Peki hocam, tedavi sürecine gelmek istiyorum.
Tabii.
Bu hastalığı kaptık, aşıda olmadık, olmayanlar vardır ve hastalığa yakalananlar vardır. Tedavi süreci nasıl oluyor, nasıl gerçekleşiyor?
Tedavisinde e, ağızdan herhangi bir uygulanan hap veya e, bir şurup, herhangi bir şey yok. E, sadece bağışıklığı güçlendirici takviye gıdalar alınabilir ağız yoluyla. E, derideki kondilomaları işte asidik bazı krem, losyon gibi ilaçlarla yok etmeye yönelik yöntem var. E, veya dondurarak da e, yok et, yok edebiliriz siğilleri.
Bir de lazer.
E, evet.
Lazer yakma işlemi var sanırım.
Lazer, evet, daha biraz seçkin bir tedavi yöntemi lazer. Çünkü lazer tedavisinde siğilin köküne inerek e, tamamen lezyonun böyle çıkarılması ve tabana da atışlar yapılması e, mümkün oluyor ve bu tabii ki nüksü önlüyor. Bir de daha büyük lezyonları dikiş atmadan e, açık bir yöntemle vücuttan uzaklaştırabiliyoruz ve
Hı hı. Lazer olduktan sonra tekrar çıkı-, çıkıyor mu peki siğiller? Çıkabilme durumu var mı?
nüksedebilir, nüksetti, e, nüksedebilir. Lazerde şöyle, lazerde oradaki lezyonu aldığımız zaman patolojiye gönderebiliyoruz.
Hı.
Tamamını e, çıkarttığımız için, yani sağlam do- dokuyla e, virüslü doku arasında, o kondilomun arasındaki sınırdan giderek tamamen çıkarıp lazerle, tabanını da lazer atışlarıyla temizleyerek aldığımız parçayı da patolojik kontrole gö- gönderme şansımız da var. Tabii ki lazerden sonra da nüksedebilir. Ee, bunun için de e, lazer tedavisinde, lazer seansından sonra da sürekli e, kontrollere çağırmamız, arada bir yeni lezyonlar oluşuyor mu diye bakmamız e, ve takipte olmamız gerekiyor.
Hı hı. Peki tedavi Hı hı.
Ama nüks oranı daha düşük tabii.
Peki tedavisi acılı mı? Çünkü çok korkan vardır, hani korkup gelmeyen, farklı bir cisim çıkıyor, evet siğil çıkıyor ama hani yine de korkup gelemeyenler çok fazladır eminim.
Hı hı. Evet. Evet.
Tedavisi acılı mı?
E, çok güzel bir soru sordunuz.
Gayet umdukları gibi olmuyor lazerle. E, eğer çok büyük bir şeyse, yani gerçekten e, tabanı böyle daha geniş falan e, bir lezyonsa, o zaman zaten lokal anesteziyle konforlu bir şekilde e, alıyoruz. Yani e, korktukları gibi değil, e, acılı falan değil.
Hı hı.
Hatta şunu da söyleyeyim, e, hani H P V'nin tipini merak eden e, hastalarımız e, bu sürüntü için laboratuvara gittiklerinde orada numune vermeleri de acılı değil. Tedavisinde e, lazerle çıkarılması da acılı değil. Yani zor değil hastalarımız için.
Hı hı. Hocam özetleyecek olursak kondüloma yani genital siğil dediğimiz hastalık ülkemizde de çok fazla yaygınlaştı. Bu hastalığı önleyebilmek için öncelikle aşı olmamız gerekiyor. Aşı olmamış bir bireyse H P V'nin var olup olmadığını anlamak için cinsel hayatı da başlamışsa her yıl rutin kontrolünü yaptırması gerekiyor.
Tabii.
Simir testini yaptırması gerekiyor ve bir test daha söylemiştiniz, D N A.
Evet. H P V D N A testi o partnerinde e, kondüloma olan kişilere yapılan bir test.
Hı. Hı. Tedavi süreci e, ağızdan alınan herhangi bir ilaç yok. Sadece siğile yönelik bir tedavi var.
Evet.
Siğilin yok edilmesine yönelik bir ilacı var ve bağışıklıkla çok önemli bir hastalık.
Yok edilmesi.
Bağışıklık ne kadar güçlü olursa bu hastalıktan kurtulmak o kadar kolay.
Evet.
Ee, onun dışında dediğim gibi üç çeşit tedavi yöntemi var. Dondurma, lazer ve asidik kremler. En etkilisi lazer. Detayını verdiğiniz az önce konuştuk. Üzerinden özet geçiyorum. Ve acılı bir tedavisi yok. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben kondüloma ile ilgili şunu söylemek isterim. Herhangi bir e, genital bölgelerinde e, farklı bir oluşuma rastladıkları zaman e, bunlara dokunmamaları ve doktora gitmelerini, e, erkek kadın her iki cins içinde, e, yirmi beş yaşından önceki insanların aşı olmasını öneririm. E, ayrıca da kadınların da e, meme kontrollerini yaptırdıkları gibi e, rahim ağzı kontrollerini de rutin olarak yaptırmalarını öneririm. E, hastalığın bulaşıcılığı ve sağlığımız açısından önemli faktörler bunlardır. Bir de bağışıklığımızı yüksek tutmak için kendimize çok iyi bakmamız, e, düzenli uyumamız, e, işte zararlı şeylerden e, uzak durmamız ve düzenli beslenmemiz gerekmekte ki e, vücudumuz her zaman sadece H P V'ye değil, bütün bakteri virüslere karşı dirençli olsun.
Düzenli yemek, uzak durmamız gerek. Çok teşekkür ediyorum hocam tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim bugün Gamze ile Uluorta programının konuğu Nursen Hanım'dı. Operatör Doktor Nursen Hanım. Bakalım bir sonraki konuğum kim olacak?